Arkadaşlar şu anda bildirim geldi ve Instagram'a takipçiler gelmeye başlıyor. Sayfayı yenilediğimde takipçilerin artışını görüyorsunuz. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere gene Instagram üzerinde ücretli ve ücretsiz bir şekilde takipçi nasıl kasılır bundan bahsedeceğim. Ve her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da 5 arkadaşımıza biner Instagram veya TikTok Türk takipçi hediye ediyorum arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit, açıklamaya sabitliyorum. Dostlar bugün gene Sosyalzade'deyiz. Sosyalzade'nin Instagram takipçi mevzusu yeni güncellendi ve bundan bahsedeceğim sizlere. Bugün bedava takipçi alıyoruz kısacası. Fazla söze gerek olduğunu düşünmüyorum. Hemen videoya geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle bizi sağ üstte karşılayan hileler menüsündeki hileler kısmına basıyoruz arkadaşlar. Burada bizi oldukça fazla Instagram, TikTok, Twitter her şeyin hilesi karşılıyor arkadaşlar. Haftada bir kez bir hile yapabiliyoruz. Biz bugün en üstte bulunan Instagram takipçi hilesini yapacağız. Instagram takipçi hilesine tıklayalım. Evet, burada yazan neyse o arkadaşlar. Güvenli işlem, yüksek kalite, şifre gerekmiyor, tamamen ücretsiz arkadaşlar. Buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Ben yeni bir hesap açtım. Hesabımın adı sosyalzade.tr. Bugün bunu yazacağız arkadaşlar ve göreceğiz. Buraya kullanıcı adımı yazdım ve istediğim miktarı yazıyorum. Bana şu anlık 200 takipçi yeter. 1000 takipçi olmasını istiyorum arkadaşlar. 200'ümüzü yazdık ve başlata bastığımız zaman hile başlatılıyor. Hile başlatıldığı zaman da bize bilgi veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar hilenin başladığı söylendi ve Instagram'da takipçilerim gelmeye başladığı zaman videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar şu anda bildirim geldi ve Instagram'a takipçiler gelmeye başlıyor. Sayfayı yenilediğimde takipçilerin artışını görüyorsunuz. Bakalım gerçekten bildirimlere düşüyor mu bu takipçiler, gerçek mi? O takipçi amblemi geldi. Evet, durmadan takipçi geliyor arkadaşlar. Güvenilir bir şekilde siz de orayı kullanabilirsiniz. Ve söylemeden geçmek istemiyorum arkadaşlar. Sosyalzade Shopier altyapısıyla çalışan güvenli 3D Secure güvencesi olan bir web sitedir. Ekstra takipçi, izlenme gibi şeyleri satın alabilirsiniz. Tek Instagram değil, bütün sosyal medya platformlarını destekliyor. Fiyatlarını da bu videoda hemen kısaca şöyle bir inceleyelim. Instagram üzerinden yaptığımız için bugün Instagram'a bakacağım. Instagram hizmetlerine bastım. Takipçi satın al diyorum. Ve 500 takipçi ne kadar abi? 150 TL. 150 TL'ye 500 takipçi satın alabiliyorsunuz. Dediğim gibi 3D Secure güvencesiyle Shopier altyapısıyla alıyorsunuz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz bunu like atarak gösterebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.